Slime Hunters kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ozan. Bugün sizlerle kısa bir duyuru videosuyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar Kızılay'da olan bir terör saldırısı oldu ve bununla ilgili bir video çekmek istedim. Gerçekten yani çok üzücü bir haberdi. Türkiye'yi sarsan bir haberdi. Yani yakınları, yani ölenlerin ailesine başsağlığı diliyorum. Ve YASTAYIZ. Bundan dolayı video gelmeyecek. Bunun da kısa bir duyurusunu yapmak istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım bunun gibi başka kimseler ölmez. Herkes yaşamını mutlu bir şekilde devam eder. Görüşürüz. Bay bay.